Peki Bruma çok eleştiriliyor. Sen bu eleştirilere hak veriyor musun?
Bir kere şunu söyleyeyim. Bruma eski Bruma değil.
Evet.
Çünkü biz Bruma'yı şöyle aslında birazcık daha eski Bruma'yı izleyen Türk taraftarlar olduğu için bunları söylemesi çok normal. Çünkü biz Bruma'yı izlediğimiz zaman, Galatasaray'da izlediğimiz zamanlarda Bruma'nın hızı, işte golleri, çalımları vesaire biz Bruma'yı nasıl değerlendirebiliriz? Şu anda formda olan bir takımın formda olan bir kanat oyuncusu gibiydi. Ama şu anda birazcık daha formdan düşen bir Bruma var. Birazcık daha ağırlaşan bir Bruma var. Ama tabii ki de Jesus'un isteğiyle gelen bir oyuncu tekrardan yine onu da söylemiş olayım Bruma'nın. Bruma'nın şu anki şimdiye kadar oynadığı performanstan taraftar memnun değil. Ya ben memnunum dersen ben de çok memnun değilim. Ama eski Bruma'yı izlemek isteyen taraftarlara şunu öneriyorum ben. Yani şunu öneriyorum. Eski Bruma'yı beklemesinler. Çünkü eski Bruma'yı beklerseniz o zaman da beklentileriniz altında kalacak ve Bruma'yı hiçbir zaman beğenmeyeceksiniz. Oynadığı her oyunu eleştireceksiniz. O yüzden Bruma'dan birazcık da Jesus'un nasıl verim alacağını görmemiz lazım. Almak istediği verim ne şekilde? Şimdi eski Bruma'ya baktığınız zaman Galatasaray'daki oynadığı Bruma, Galatasaray'da oynadığı oyunda biraz da kanatlardan seri bir şekilde topu santrafora ulaştırma yönündeydi. Ama şu an birazcık daha o hamleleri çok beklememek lazım. O kadar kondisyonunu da çok yüksek beklememek lazım. O kadar hızlı hareketler, hızlı çalımlar. Gerçekten yani Bruma'nın eski halini çok izleyen ve seven biri olduğum için eski Bruma'yla şu anki Bruma'yı kıyaslamak yanlış. Taraftarlara döndüreyim şu, Fenerbahçe taraftarlara. Eski Bruma'yla kıyaslamayalım. Performansı en yüksek nasıl oynayabilir? Hangi seviyeye çıkartabilir? Bunu görelim ama şimdiye kadarki Bruma benim de çok beğendiğim bir Bruma değil Ceren. Sen ne düşünüyorsun Bruma hakkında?
Ben şöyle düşünüyorum. Ya tabii ki eski Bruma'yı beklemek, her oyuncudan aynı performansı beklemek yanlış olur. Sörloth burada neler yaptı? Gitti başka bir takımda. Yani pek aynı performansı gösteremedi. Burada tabii ki teknik direktörün yapacağı dokunuşlar, işte takımla uyumu çok önemli faktörler. Ki Jesus'un geçmişine baktığımız zaman da parlattığı birçok oyuncu var. Tabii ki bu belli bir süre alacak.
Evet.
Jesus'un bu yönünü bildiği için bence her istenilen transfer alınmaya çalışılıyor. Hani bazen eleştiriliyor, bu oyuncu çok da iyi değil, neden alıyoruz diye.
Evet.
Belki Jesus'un orada farklı düşünceleri, farklı parametreleri var. Bu yüzden de aslında biraz gerçekten beklemek ve tecrübe kazanmak gerekiyor. Jesus da aynısını söyledi. Tecrübesizdik dedi. Ama kaldırın başınızı çünkü ilerisi için çok daha iyisi olacak şeklinde yorumları vardı. Bu yüzden de biraz beklemek ve o takımla, takım ruhunu biraz yakalamak gerekiyor. Sezon zaten başlayacak. Bu süreçte de göreceğiz takımla yeni transferlerin ne şekilde uyum yaptığını. Ve tabii ki eksik transferler de tamamlandığında daha net bir Fenerbahçe yorumu yapmamız mümkün olacak.
Evet. Tabii.
İzleyicilerimizin de Emre Mor
Şu şeyi sorayım istersen. Evet, ondan önce Arao ve Pedro'yu soranlar var. Ben Arao'ya ayrı bir parantez açmak istiyordum zaten, onu söyleyecektim. Evet, takımda bunu söyleyelim tekrardan. Sabıra gerçekten ihtiyaç var. Çünkü bireysel olarak baktığın zaman aslında oyuncular çok kötülendiği kadar biraz daha duygusal düşündüğü için Fenerbahçeli taraftarlar, evet. Bireysel olarak çok kötü oyuncular değil tabii ki ama şu an takım uyumu üzerinde konuştuğumuz için performansları birazcık düşük. Fenerbahçe'nin Pedro evet iyi transfer. Joao Pedro Galatasaray'da istemişti biliyorsun ki. Fenerbahçe iyi bir transfer yaptı Joao Pedro'yla. Ama şu ana kadar Fenerbahçe'nin en beğendiğim ismi Willian Arao diyebilirim ben. Gerçekten Fenerbahçe bence çok büyük bir verim alacak bu sezon Arao'dan. Onu dışında Emre Mor. Emre Mor biliyorsun ki Fatih Karagümrük'te Volkan Demirel'le birlikte bildiğimiz bir oyuncu ve Volkan Hoca'yla Galatasaray sonrası Fatih Terim'in dahi üstünde büyük uğraşlara verip kendi futbolunu oynatamadığı Emre Mor'u Volkan Hoca geçtiğimiz sezon Karagümrük'te gerçekten performansını çok yükseltti ki Fenerbahçe'ye transfer oldu.
Tanıdığımız, bildiğimiz bir oyuncu.
Fenerbahçe'nin Emre Mor'u istemesindeki en büyük sebeplerden birisi Karagümrük'teki performansı. Çok iyiydi ki çok büyük yetenek. Ben bunu her zaman söylüyorum. Dünya klasında bir yetenek. Fakat gösterdiği performans da birazcık daha ve aslında hayattaki yaşantısıyla ilgili tercihlerinden dolayı birazcık da futbolu geri planda bırakmıştı. Ama Karagümrük'e tekrardan döndü. Fenerbahçe ile ben bu sezon güzel işler yapacağını düşünüyorum. Kanatta özellikle. Hatta Bruma'dan daha iyi şeyler bekliyorum ben Emre'den. Emre Mor'un önü açık. Umarım başarılı olur. Çünkü dediğim gibi Jesus nasıl kullanacak, nasıl karar verecek? Bu çok önemli. Çünkü takımda oyuncu rotasyonu çok fazla Ceren. Şimdi Emre Mor'un sürekli oynayabileceği bir kadro yapılanması mı olacak yoksa onun yerine başka oyuncular mı oynayacak? Şimdi dün İrfan Can'ı da izledik. Onun dışında birçok oyuncu girip çıkıyor. Şu an tabii ki de hazırlık maçlarından sonra bir UEFA maçı oynadı Fenerbahçe. Burada tabii ki de oyuncuları denedi. Jesus değiştirdi. Ama lig yapılanmasında özellikle hazırlık maçlarından şimdiye kadar çoktan karar vermiş olması gerekiyor Jesus'un. Hangi oyuncu ilk 11, hangi oyuncu kafasında oturdu hocanın, bunları bilmek gerekiyor. Tabii ki oyuncu sürekli oynarsa büyük verim alınabilir ama geçen seneki Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığımız zaman Pelkaslar vesaire, Mesut Özil'ler, Sosa'lar, birçok oyuncu vardı biliyorsun ki. Sürekli oynamadığı için performanslar düşmüştü. Fakat İsmail Hoca geldikten sonra Pelkas'ın performansı bir tık artmıştı. Çünkü İsmail Hoca bir tık daha o sürekliliği sağlamıştı. Bu sezonda umarım aynı çelişkiye düşmez Fenerbahçe. Çünkü yaptığı tercihler oyuncuların performansı düşürebilir. Oyuncular sürekli oynamazsa biliyorsun ki düşüyor. Aynı şekilde Galatasaray'dan örnek verebilirim. Yunus Akgün Adana Demirspor'da yıldızı parladı. Okan Giresunspor'da yıldızı parladı. Aynı şekilde bu oyuncuların da sürekli oynaması gerekiyor ki performansı yükselsin.
Evet, kesinlikle. Aslında geniş kadronun olması bir açıdan iyiydi. Çünkü farklı kulvarlarda mücadele edecekti Fenerbahçe.
Evet.
Ama şu anda elenmesi bir tık hepimizi üzdü.
Evet.
Geniş kadroda da hangi oyuncunun daha fazla yer alabileceğini aslında zamanla göreceğiz. Çünkü şu anda aynı bölgede oynayan fazla alternatifler var.
Evet.
Bu durumda da öne çıkan aslında formayı kapacak diyebiliriz. Aslında takım içinde rekabet olması da çok iyi değil mi sence?
Bir iddiada bulunayım mı? Efendim?
Takım içinde rekabet olması da çok iyi değil mi?
Tabii ki de. Ya, bir de özellikle yani takıma bakıyorum da aklıma gelenleri şu an sayıyorum. Arda Güler gibi bir oyuncu var takımın içerisinde. Orada Lincoln Henrique var. Bakıyorsun İsmail Yüksek gibi bir oyuncuyu kazandırdılar tekrardan takıma.
Evet.
Yani bir golcü transferi mutlaka gerekiyor. Sol bek özellikle Jesus'un yaptığı bir açıklamaydı biliyorsun ki. Jesus ne demişti? Ben Ferdi'yi ileride düşünüyorum. İleride hücum hattında kullanmayı düşünüyorum. Sol bekte özellikle yeni bir transfer düşünüyorum demişti. Ki geçen sezon kullanıldığı zaman hem oradaki Ferdi kararı doğruydu hem sağdaki Osayi kararı çok doğruydu. Sağ bek ve sol beki özellikle bu kararlar için İsmail Hoca'yı tebrik etmek gerek. Bu sezon özellikle sol bek transferi bile yapılmasını istiyorsa Jesus, takımda o kadar rotasyon ve o kadar yetenekli topçular var ki bunu sağlayabilir. Ama sol bek golcü transferi kadar önemli. Onu da söylemiş olayım. Golcü transferine ben bu hafta içinde netleşeceğini düşünüyorum.
Evet.
Bunu da iddiada bulunayım.
Eyvah!
Bu
Ömer Özcan'dan bir transfer haberi. <chuckles> Hemen bir kırmızı.
hafta
Şuralardan kırmızı.
<chuckles> Yani şöyle, golcü transferi yapmazsa Fenerbahçe bence şampiyonlukta birazcık daha uzak görünecek. Çünkü bu sezon Fenerbahçe'nin tam olarak şampiyon olmak istediği sezon. Bunun için de iyi bir golcü hamlesi gerekiyor. Szalai'den ayrılırsa yollar Szalai'yle oraya yine bir stoper takviyeleri gerekecek. En az 2 tane transfer. Çünkü Kim Min-jae ve Szalai ayrıldıktan sonra şampiyon olmak istiyorsanız oraya çok iyi transferler yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ki Szalai bedelleri de çok yüksek. Yine orada da 20 milyon eurolar konuşuluyor.
O! O zaman bunu da ilerleyen süreçte zaten takip ediyor olacağız. Seninle de belki yine aynı şekilde bir transfer kırmızı haber yapma fırsatımız olur. Bu arada
Arkadaşlar bu arada lafını bölüyorum. Biz bu arada evet yayınlar yapıyoruz vesaire. Ama Twitter'dan da aktif olarak bu transfer haberlerini hızlıca vermeye çalışıyoruz. Oradan da takipte kalın.
Hı hı.
Hem Futbol Plus yayınlarını da takipte kalın. Çünkü gerçekten anlık olarak da canlı olarak da sıcak haberleri vermeye çalışıyoruz Ceren. Buyur.
Kesinlikle ben bu arada bir anons yapacaktım. O yüzden <chuckles> bölmen hiç önemli değildi. Hatırlatma yapayım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip abone oldum yazarsanız her ayın sonunda tuttuğunuz takımın formasını kazanma şansı yakalıyorsunuz. Bu arada Jesus'a imzalatıyoruz da <chuckles> isterseniz tabii ki. Muhtemelen herkes isteyecektir.
Bu arada ben favorimi söyleyeyim.
Jesus imzalı.
Favorimi söyleyeyim. Lacivert olan. Seninki çubuklu mu?
Lacivert forma mı?
Evet.
Bu arada forma lansmanına gitmiş birisi olarak ben de çubukluyu beğendim.
Evet. Yani ikisi zaten ikisi çok iyi. Ben laciverti biraz çok sevdim.
Evet, ben